iki yüz kırk yedi yıllık köklerimizde kadınların payı büyük. Yeniliğin peşinden koşma cesaretimizde de, resimden müziğe, spordan matematiğe her büyük başarımızda, her gün daha da artan istikrarımızda, uçsuz bucaksız hayallerimizde, birlikten doğan gücümüzde, öğrencilerimizin yüzündeki mutlulukta, bugünümüzde, yarınlarımızda ve geleceğimizde kadınların payı çok büyük. Özgürlük, yaratıcılık ve daha nice güzel şeyde kadınların payı çok büyük. Heyecanla, inançla ve tüm kalbiyle barışa, dostluğa, kardeşliğe ve dayanışmaya ilham veren kadınların iyilikte payı çok büyük. Bizde yeri çok büyük olan tüm kadın çalışanlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.